Beyim buz ister misin?
Buzumuzu atıyoruz. Kar. Bir tokuşturalım reis.
Bak öyle olursa ben de alırdım.
Şimdi vallahi senin kafan gözün kırarım ha. Evet Erkan. Şöyle röportaj yapıyoruz gülüm.
Evet abi.
Düşüncelerini alalım.
Abi çok güzel ya. Düşüncemiz ne olacak?
Harika, on numara diyorsun.
Mükemmel. Sizin gibi güzel insanlarla güzel ortamda harika.
Eyvallah. Evet Memoli Başkan, düşüncelerini alıyorum.
Basına daha sonra açıklama yapacağım.
Demeseydin iyi deme. O ağzından çıktı.
Arkadaşlar o zaman iki kelimeyle kısaca arz edeyim. Ee, şehrin gürültüsünden, patırtısından, kahvehane alışkanlığı olan bütün insanlara sesleniyorum. Ne olur gelin ve görün buralara. Gökyüzüyle yeryüzünün birleştiği noktalara bakın. Ağaçlara bakın, çamlara bakın.